Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız doktor ailesi? Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Sakar bebek var. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk abi. Ağzını burnunu kırarım ha.
Lan ne vuruyor videonun başında? Manyak mıdır nedir ya? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi üzgün, kızgın, mutlu, korkak ve kıskanç binalarına gireceğiz arkadaşlar. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Değil mi arkadaşlar?
Evet ben üzgünüm, hadi üzgüne gerek.
Üzgün müsün? Ne oldu ya yine? Aha, kesin yine bir şey var. Tamam hadi anlat, dinliyorum Sakar.
Sevgilimden ayrıldım.
Ne yaptın?
Sevgilimden ayrıldım.
Sevgilinden mi ayrıldın? Oh be, kız ne rahatlamıştır var ya. <laughs> Tamam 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 dur, kızgınlaşma, tamam dur.
Ne lan?
Üzgün kal, üzgüne gidelim önce.
Hadi üzgüne gidelim.
Arkadaşlar Sakar bebek sevgilisinden ayrılmış. Yorumlar arkadaşlar herkes üzgün emojisi bıraksın, kalp atacağım. Evet şimdi üzgünden başlıyoruz. Geldim Keltoş, bekle dur. Şu kapıyı da örtelim. Vallahi şalter var, bas. <gasps> Neredesin Sakar? Oha. Ana bir kapıya daha ışınlandık. Dur bakayım.
Merhaba.
Merhaba. Aha bu kim lan böyle?
Adam adam var. Ağzına burnunu kırarım ha.
Bu ne lan? Sakar şuna bak. Ee, köylü ağlıyor sanki.
Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Gel sana benim sütleriyim. Yok da benim abi bunlar ya.
Nasıl cevap da vermiyor? Dur bakayım bir sen. Ne oldu Mahmut ya? Kim üzdü seni bu kadar? Niye ağlıyorsun?
He, abi dövdüler bizi abi.
Dövdüler mi? Aa bunlar kim? <gasps> Ölmüş bu. Sakar bir tanesinin gözünü çıkartmışlar. Bu ne yapıyor?
Abi yaşıyor bu.
Oy bu da ölmüş. Aha. Bir dakika bir dakika. Mahmut buradaki adam mı dövdü yoksa sizi?
He.
Ulan ben senin var ya. Sakar şuna bak, bu bizi de döver ha.
Sen kimi dövüyorsun lan?
Aha.
Ağzını burnunu kırdı. Versene bana.
Dur dur dur.
Onu ver ona.
Versene şu mermileri bir. Silah çıktı. Bakalım silah karşısında ne yapacak?
Ağzını burnunu kırdım.
Sakar çekil de öldüreyim şunu ya. Oğlum hayırdır lan sen köylülere saldırıyorsun ha? He? Ne oldu? Aha. Bayılttım la.
Lan bu hemen öldü.
E Sakar ölsün bir zahmet. Silah sıkıyorum adama. <laughs> Arkadaşlar üzgün yeri böyle bir yermiş galiba. Mahmut sizi kurtaracağız daha sonra.
Mahmut! Mahmut!
Sakar da diğer Mahmut'a gidiyor arkadaşlar. Bunu da öldürmüşler. Yazdık ya. Hadi gidelim Sakar gel. Daha bir sürü bina var.
Tamam gidelim.
Dur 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 gelme. Dediğim anda ayağa kaydı ve düştü. Benim de ayağım kayacak Allah. Arkadaşlar şuna bakın, dropper burası. Buradan nasıl atlayabilirim? Şuraya atlamam lazım. O zaman üç iki bir. Cerenima geliyorum. Allah yaptım lan. Yaptım, ilk de yaptım. <laughs> Bakalım Sakar nerede? Aha geliyor valla. Aha.
E hile bu. Hile yaptın Sakar ya, hile yaptın. Ulan var ya hiç her
Orada yazmıyor. Orada yazmıyor hile yapmak yasak diye.
hile yapmak yasak değil diyor da sen hani yapmak zorunda mısın? Allah Allah.
Evet.
Aha sırada kızgın var arkadaşlar. Şimdi kızgına doğru gidiyoruz.
Çok kısa.
Sakar.
He.
Kız belki yeni bir çocukla çıkıyordur şu an, değil mi? <laughs> Tamam dur dur dur. Allah Allah. Tamam. Allah Allah, bunu bu bu bunun kapısı niye açık?
Gel.
Aha. Aha vallahi kurtuldum Sak. Ana. Sakar dur bak, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Gel hadi.
Tamam tamam dur, şaka yaptım ya, vurma lütfen. Aha. Burada zırh var. İki tane de altın elma var. Bu ne böyle? Arkadaşlar içeride kesin dövüşme var, evet.
Dövüşmeye gidiyoruz.
Şöyle kapıyı açalım. Sinirli Mahmut. Sakar. Sinirli Mahmut, öldür şunu, öldür şunu.
Oo, kılıcı buldum.
O ne lan? Oha, o ne kılıcı öyle?
Buraya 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 buraya.
Arkadaşlar şu Mahmut'un tipine bakın. Sinirli gerçekten. Öl lan Mahmut. Sinirli adama ihtiyacımız yok. Aha.
Öldürdüm.
Bu ne la?
Ay.
Ee, Sakar şuna bak ne buldum.
Kılıç attım sana. Oha.
Bununla uzaya bile gideriz Sakar. Dur bakayım bir. Şöyle yapalım.
Sen zaten bu ama sen tek gidiyor. <laughs>
Ya niye gideceğim? Arkadaşlar bu video on bin like gelirse diğer bölümde uzaya gideceğim. Tam da buradan.
Gideyim mi?
Aha devam ediyor la. Sakar.
Abi.
Köy var burada Sakar.
Böyle de bildim.
Rokete mi? Arkadaşlar Sakar rokete binmiş, bir saniye. Sakar in şundan aşağı hemen.
Heh tamam.
Vallahi var ya ateş edecektim ha, yemin ediyorum. Ettim gerçi de neyse. <laughs> Değmedi Allah'tan.
Aa köye geldik.
Bu ne? Aha bir sürü T N T var burada. Bunlar ne acaba? Çakmak da var. Ana anladım.
Abi.
Sakar köyü havaya uçuracağız.
Abi bana versene.
Para mı? Ya sandık da var Sakar. Git al, bir sürü var.
Abi.
Aha ne yapıyorsun la? O her yeri T N T yaptı. O zaman ben de hemen yapayım şöyle. Hop arkadaşlar şimdi bu köyü havaya uçuracağız.
Hayalimdi. Hayalimdi hayalimdi. <laughs>
Dur dur dur. Şöyle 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 şöyle. Her yeri patlatacağız arkadaşlar. Bütün köylülerin evi yok olacak şimdi, izleyin. Sakar neredesin?
Abi görüşürüz.
Aa, bastı. Lan manyak bastı. Aha. Allah içeride ne oldu öyle arkadaşlar? Mahmut sen kurtuldun la.
Aynen ben zekiyim.
Harbi Zeki Mahmut'u buldum. Aha arkadaşlar hepsi ölmüş. Sakar bak bak Zeki Mahmut buldum burada.
Peki Mahmut mu? Mahmut ben de gel.
Sakar ne yapıyorsun? <gasps> Mahmut.
<laughs> Hayır hayır yapıyorum.
Mahmut zekiydin ama ölüyorsun, kusura bakma.
Aynen ben ölmem.
Dedi ve öldü arkadaşlar, görüyorsunuz Mahmutlar böyle bir şey. Allah. Kızgın da bitti, sırada mutlu var. En sevdiğim arkadaşlar, ben mutlu olmayı çok seviyorum çünkü yorumlara mutlu olmak isteyen yorumlara yazsın hemen. Hadi gidelim Keltoş.
Korkak
Korkak mı? Lan var ya bak kafandan vururum seni. <laughs> Allah çok mutluyum şu an. Sakar dur, gelme gelme gelme. Kapıyı dört hop. Aha Sakar nereye düştük lan biz? Hii.
Çık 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 Meleş abla ederim çık.
Tamam ya tamam ya. Kızlar kusura bakmayın. İyi eğlenceler bu arada. Oo, iyi eğleniyorsunuz ha. Hepiniz de mutlusunuz maşallah.
Meleş abla Meleş abla.
Tamam dur dur dur. Sakar ya öyle şeyler söyleme. Hem senin sevgilin yok bak, konuşsana bir tanesiyle.
Yok ya konuşmam ben sevmem bana tiplere.
<laughs> Arkadaşlar Sakar ilk defa kızlara yanaşmadı. Ayrıldı ya büyük bir ihtimal. Artık uzun bir süre kızlarla ilgilenmez. Hadi gidelim.
Yok ben zenci kız istiyorum.
Ya başlayacağım şimdi zenci kızına ya. Ne lan? Bunlar niye bu kadar mutlu? Tipe bak lan.
Maymun kızlar.
Maymun mu? Merhaba. Aha. Bu ne la?
Ne veriyor?
Sakar sınırsız para veriyor. Oha.
Evet.
Ver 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 ver. Arkadaşlar şuna bakın. Allah ben buradan çıkmam ki. on dört tane dolarım oldu. Bir de birazcık buradan ne alacağım? Altın veriyor bu da Sakar, koş. Bu da para arkadaşlar.
Altın ver bana, altın ver bana.
Topla topla topla.
Altın daha pahalı.
Bence de altın daha pahalı. Arkadaşlar bu arada çıkan kılıç şöyle bir şeymiş. Baya güzel duruyor. Bakın alev falan var üstünde. Böyle modları siz de oynamak istiyorsanız açıklama kısmında arkadaşlar Minecraft sitemiz var. baydoktor nokta com, baydoktor nokta t v, oradan indirebilirsiniz. Keltoş.
Aldım.
Yeter adamları soydun ya.
Çarpık bana.
Sağ mı? Oha ne oldu la? Hızlı koşuyorum. Oha şuna bakın arkadaşlar. Güzel, ben bunu çok sevdim. Oha.
Oo.
Ha bura geri gidiyor. Sakar şuna bak. Ya dur. Ya tamam tamam dur tamam dur. Dur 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 bir dakika dur, ben de bakacağım dur. Oy arkadaşlar şuraya bakın. yüz dolar. Elmaslar ver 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 ver. Burada da bir sandık var. Aha portal silahı buldum oha. Sakar bak sana silah buldum.
Oo, deneyim mi?
Öleceğim lan dur, ne yapıyorsun? Sakar öldüreceğim beni ya. Vallahi burası çok mutlu etti beni arkadaşlar. Baya güzeldi, çok beğendim. Sakar şimdi bak şöyle yapacağız. bir, iki, üç bana, bir sana.
Bokunu çıkarma.
Ver, yürü lan.
<laughs> Ya tamam dur dur dur. <laughs> Ah tamam dur dur dur. Bak yeter artık, kafana vuracağım ha. Aha zehirledim. Ya verdim para verdim. Bu neymiş, korkak. Sakar korkak.
Senin yerine giriyoruz. Senin yerine giriyoruz.
Sen bana korkak mı dedin la? Madem korkak diyorsun bu parkuru tek seferde yap da göreyim seni hadi. Oha.
Yaparım.
Vallahi gidiyor arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan, yapamadım mı Keltoş? Şimdi sıra bende arkadaşlar. Hop şöyle. Hop. Hayır! Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ikimiz de düştük. Demek ki bu parkur öyle kolay bir parkura benzemiyor. Buradan da şuraya zıplarsam, buradan da buraya.
İşte bu. Yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Hop buradan böyle. Buradan da böyle. Geldim.
İlk ben geldim.
Aha. Ne oluyor lan? Allah. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne la? Aha.
Ne bileyim.
Sakar dur dur, sana bir şey oldu. Sakar dur, bana bak. Arkanı dön, bana bak. Aha, ağlıyorsun lan sen. <laughs> Sakar ağlıyor. <laughs> Sakar gerçekten ağlıyorsun. Dur bakayım. Arkadaşlar burada bir şey var, ağlatıyor galiba bu. Hani ben ağlamıyorum. Oha ben de ağlamaya başladım. Arkadaşlar şuna bakın, ağlıyoruz. <laughs> Sen de ağlıyorsun.
Ağla, ağla, ağla.
Bir tek ben mi ağlıyorum ha? Burası neresi böyle?
Ben gidiyorum.
Tünel gibi bir yer yapmışlar arkadaşlar. Şuna bakın. <laughs> Vallahi korkmaya başladım burada. Çıkmamız lazım.
Arabada kişiye ulaşılamıyor.
Aa burada kimse yok. Şöyle gidelim bakalım. Ah T N T koymuş. Keltoş. Ulan patlatacağım beni ha. Gel buraya, gel gel. O zaman oradan değilse buradandır arkadaşlar. Bir deneyelim. Böyle. Buradan böyle.
Ben buldum.
Ya Sakar ben bulamadım. Allah. Buradan da değil. Arkadaşlar kaybolduk, şuraya bakın. Şöyle. Buradan böyle. Tamam bulacağım büyük bir ihtimal. Çok az kaldı hissediyorum. Buradan da böyle. Ee burası nereye gidiyor? <gasps> Geri başa geldim. Ya Sakar gel beni de al. <laughs> Arkadaşlar vallahi yolu bulamadım.
Gel abi gel.
Şuraya bakar mısınız?
Gel gel.
Kaybolduk ya.
Gelsene.
Geldim.
Gel.
Aha buradanmış demek. Ulan keltoş. Gel la buraya.
<laughs>
Hop. İşte burası da bitti arkadaşlar. Son yere geldik. Son yerde kıskanç diyor. Tam da Sakar'ın yaptığı gibi. Kıskanç kıskanç. <gasps> Öleceğim öleceğim öleceğim. Allah.
Öldürürüm ha.
Tamam tamam ya, sakin ol Sakar. Şimdi öncelikle arkadaşlar buraya bir tane portal açacağım. Daha sonra bitecek yere de portal açacağım. Orada görüşürüz artık. Aha.
Kapı niye açık?
Aa, Sakar bu kim lan? Kıskanç köylü diyor. Aa, bu ne böyle? <gasps> Arkadaşlar Sakar beni öldürdü, gördünüz değil mi? Bu çocuk var ya, silah kullanmayı bile bilmiyor. Ulan Sakar. Aha. Niye beni öldürdün az önce?
He, yanlışlıkla öldürdüm. Adam öldü.
Lan bunun yanlışlığı mı var? Manyak mısın sen? Gel lan buraya. Ben de seni bir yanlışlıkla öldüreyim de gör bakayım sen. He? He yanlışlıkla öleceksin Sakar. Gel buraya gel. Kaçma. Kızlar size vurdum. Kusura bakmayın kızlar. Baba kızların arkasına saklanıyor. Erkek ol lan azıcık. He? He? İ. Aha. Bu sefer gerçekten öldü. Kızlar. Ee, ben gidiyorum çünkü ben evli bir erkeğim. Arkadaşlar bize bakıyorlar. Gidelim şuradan. Allah. Aa! Lan burası ne böyle? Patlayacak burası. Allah. Ne oluyor lan? Ha? Ne oldu az önce arkadaşlar? Patlayacak sandım orayı. Allah çok korkunçtu la. Sakar.
Abi.
Bu çocuk nereye gitti ya? Sakar. Allah Allah.
He geldim.
Neredesin? Aha. Bana bak. E, sonda T N T yeri vardı. Sen gidip gördün mü orayı?
Gördüm patlamadı.
Ben bir an patlayacak sandım. Çok korktum biliyor musun?
Abi sen aklında bir fikrim var söyleyeyim mi?
Dur önce videoyu bitirelim. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Yarın görüşmek üzere. Aha. Ha. Lan adayı patlatacak. Yapma Sakar, dur. Hayır dur.
<laughs> Hayır patlatacağım.
Hayır dur, patlatma. Çakma Sakar, çakma Sakar. Allah patlatıyor arkadaşlar. Dur lan. Allah patlayacak her yer.
Patla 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 patla.